Başkası üzerinden edilen yeminin hükmü nedir? Mesela bir abi yarın kız kardeşine görücü gelecek, elbise deniyor. Ona sinirlendi ve şöyle bir yemin etti. Allah'a yemin ederim ki yarın bu elbiseyi giymeyeceksin. Bu yeminin hükmü ne olur? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. İki görüş var. Birinci görüş, cumhur ulemaya göre bu geçerli bir yemindir. İkinci görüş, alimlerin azınlık bir kısmına göre ise bu geçersiz bir yemindir. İslam şeriatında başkası üzerinden yemin edilemez. Edilirse o batıl ve geçersiz bir yemin olur. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Başkası üzerinden edilmiş olsa da bu yemin geçerli bir yemindir. Neden? Çünkü sonuçta başkası üzerinden de edilmiş olsa sonuçta Allah'a bir yemin edildi. Sonuçta Allah'a bir akid verildi burada. Başkası üzerinden de olsa sonuçta Allah'a edilmiş bir yemin var ortada. Sonuçta Allah'a bir yemin, bir akid verildi. O yüzden başkası üzerinden de edilmiş olsa bu yemin geçerli bir yemindir. Peki bu kız kardeş dinsizlik yaptı. O yarın o elbiseyi giydi. Yemin bozuldu. Kefareti kim verecek burada? Bu konuda da alimler ihtilaf etmiş. Üç görüş var. Birinci görüş, cumhur ulemaya göre hem yemini eden kişi abi hem de yeminin bozulmasına sebep olan kişi yani kız kardeş, ikisi de kefaret vermekle yükümlüdür. Bu cumhur ulema. İkinci görüş, sadece yemin eden kişi kefaret vermesi gerekir. Alimlerin bir kısmı sadece yemin eden kişi kefaret verir diyorlar. Üçüncü görüş, alimlerin bir kısmıysa diyor ki yeminin bozulmasına sebep olan kişi kefaret verir. Yemin eden kişi kefaret vermez. Racih olan görüş cumhurun görüşüdür. Hem yemini eden kişi kefaret verir. Çünkü bu kişi Allah'a başkasının üzerinden yemin verdi ve sonuçta bu yemin bozuldu. Evet, başkasının etkisiyle bozuldu bu yemin. Kişi kendisi kendi eliyle bozmadı bu yemini, başkasının etkisiyle bozuldu ama sonuçta bozuldu bu yemin. Sonuçta Allah'a başkası üzerinden de olsa bir yemin verdi ve sonuçta başkasının etkisiyle de olsa bu yemin, Allah'a verilmiş bu yemin, bu akit bozuldu. Yemin eden kişi kefaret verecek. Yeminin bozulmasına sebep olan kişi de kefaret verecek. Bu neden? Çünkü bu da, evet bu yemini eden kişi o değil, evet, ama sonuçta bu da Allah'a verilmiş bir yeminin, Allah'a verilmiş bir akdin bozulmasına sebep olduğu için bu da kefaret vermesi gerekir. Neden? Çünkü Allah'a yemin bozmak ile Allah'a verilmiş bir yeminin bozulmasına sebep olmak aynı şeylerdir. Bunların ikisi de aynı şeylerdir. Ha Allah'a yeminini bozmuşsun, ha Allah'a verilmiş bir yeminin bozulmasına sebep olmuşsun. İkisi de aynı şeylerdir ve kefaret gerekir. Ama o yemin eden kişi bunu adet haline getirirse o zaman artık bu lağv yemin kapsamına girer. Ona itaat etmesi gerekmez. Yemin edilen kişi kefaret vermesi gerekmez.